하나, 둘, 셋. One in a million. 안녕하세요, 트와이스입니다.
Selam canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Twice çok sevdiğim bir K-pop kız grubudur. Hatta Twice'dan bias'ım Nayeon. Onunla ilgili gün geçtikçe daha çok endişeleniyorum. Bugün ona takıntılı olan Sasaeng'in geri döndüğünü öğrendim. Bu Sasaeng gizli değil, adı falan her şey biliniyor. Hatta şirkette Nayeon da biliyor. Tüm Kore biliyor desek doğru olur. İsmi Cash ve ilk aşısını olunca Kore'ye gideceğini söylemiş. Nayeon'u çok sevdiğini ve aşkına karşılık vermezse onu öldüreceğini söylüyormuş. Fanlar çok korkuyor. Herkes şirkete mail atıyor. Nayeon ve bütün Twice üyeleri için önlem alınması gerekiyor. Çünkü bu çok saplantılı birisi. Daha önce bu Cash isimli Sasaeng, Nayeon birisiyle çıkarsa onu öldüreceğini söylemiş. Tehditler savurmuş. Bu olan şeylerden sonra J Y P Twice'ı polis koruması altına almıştı. Ayrıca bu Cash isimli Sasaeng'e tutuklama emri çıkarılmadıkça zorla polise götürülemiyor. Çünkü başka bir ülkenin vatandaşı olunca işler zorlaşıyor. Nayeon çok zor günler atlattı. Şimdi yine bu sapık ortaya çıkmış. Kore'ye falan gideceğim diyor. Bizim yapmamız gereken şey şu an ekranda gördüğünüz mail hesaplarına mail atmak. Mail atmak isteyenler için yazmanız gereken şeyleri açıklama kısmına link bırakacağım. O linkteki yazıyı kopyala yapıştır yapıp şirkete iletebilirsiniz. Mail atmasını bilmeyenlere de şu an ekrandaki yazıyı okursa anlayacaklarını düşünüyorum. Bu Cash isimli Sasaeng ile ilgili daha çok sorusu olanlar için de yine açıklama kısmına link bırakacağım. Benim güzeller güzeli Nayeon'um. Kim bilir nasıl korkuyorsundur. Diliyorum J Y P hemen yine önlemler alır. Bu sapık ciddiye alınmalı. Çok korkunç bir şey. Sizler bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz canlarım? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.